Merhaba. Bu bölümde daha önce yayınladığımız öte gezegen keşiflerinin nasıl yapıldığı, ayrıca biyolojik yapılar hakkında nasıl bilgiler elde edildiğini anlatacağız. İyi seyirler. Astronomiye eskiden astrobiyoloji deniliyordu. Bu felsefi bir terimdi. Astrolojinin felsefeden tam anlamıyla bilime geçiş süreci ise 1952 yılında yapılan Urey Miller deneyi ve 1970'lerde yapılan Viking 1 ve 2 deneyleri ile gerçekleşmiştir. Bu dönemde bilimsel anlamda kabul ve saygı gören deneye dayalı bir bilim dalı, başka bir ifadeyle astronomi oldu. Ve sonrasında çok hızlı gelişmeye başladı. Günümüzde galaksimiz ve evrenin geneli içerisinde gezegenimiz Dünya ile benzer yapıya ve şartlara sahip olabilecek gezegenlerin çok büyük sayılarda var olduğunu biliyoruz. Peki doğrudan fotoğraflanamayan bu öte gezegenler nasıl keşfediliyorlar? Bugün kullanılan birçok teknik vardır. Kullanılacak yöntemin aranan yaşamın gelişmişliğine ve lokasyonuna bağlı olarak değişmesi çok olası bir durumdur. Birinci elden yapılan deneyler elbette en güvenli olanlarıdır. İzlediğiniz görselde gördüğünüz Mars'tan kopan ve Antarktika'daki Allen tepelerine düşen ALH 84001.0 adlı meteorun incelenmesini veya Viking deneylerini buna örnek verebiliriz.
Ancak incelemelerin sonuçlarında da bir yere varılamamıştır. Başka bir ifadeyle dünya dışı bakteriyel düzeyde yaşam için bir sonuç çıkarılamamıştır. Konuya bir başka açıdan bakacak olursak da SETI bilimcileri, Türkçe adıyla Dünya Dışı Akıllı Yaşam Araştırmaları bilimcileri, en az bizim kadar gelişmiş bir zeki yaşam türünün uzun zaman önce çok uzaklardan göndermiş olabileceğini düşündüğü sinyalleri diğer gürültülerden ayıklayarak duymaya çalışıyorlar. Buradaki temel sorun radyo teleskoplarıyla gökyüzünde dinlenecek ilginç koordinatların tam olarak nerelerden geldiğini saptamaya çalışmak. İzlediğiniz görüntü 6 Ocak 2017 tarihinde Amerikan Astronomi Derneği tarafından yayınlandı. Görüntüdeki animasyonda bu güçlü radyo dalgalarını görüyorsunuz. ABD'nin New Mexico eyaletinde bulunan VLA adlı rasathanede yapılan hassas çalışmalar sonucunda saptandı. Bunun bilim insanları için önemi ise ilk defa FRB, normal adıyla Fast Radio Bursts olarak bilinen radyo dalgalarının aklın sınırlarını zorlayan yoğun ve parlak patlamasının izinin sürülebilmesi. Detaylı veriler sunan 3 yeni çalışmaya göre bu etkileyici kozmik radyo patlamasının bir tabirle çok sıra dışı bir kaynağı var. Bilim insanları 10 yıl öncesine kadar bu kadar hızlı radyo dalgalarından haberdar değildi. Bu radyo dalgalarının keşfedildiğinden beri sinyallerin kaynağını ve bu sinyali neyin ya da kimin ürettiğini çözmeye çalışıyor. Bu konunun önemi bilim insanlarının ilk defa bu kadar şiddetli ve bir tabirle kör edici derecede parlak radyo dalgası ışımalarının izini sürmeyi başarması. Hızlı radyo patlamaları kozmik radyo flaşları gibi ortaya çıksa da çıktığı galaksiye kadar izi sürülen, ışınların parlaklığı ile ters orantılı olarak sakin bir kaynaktan yayıldığı anlaşıldı. FRB'ler 2007 yılında keşfedildi. Keşfedilmelerini sağlayan unsur ise çok kısa sürede Güneşimizin 10.000 yılda bir yaydığı radyasyon enerjisiyle yayılmış olmalarıydı. Keşfedilen 18 FRB içinde bilim insanları bu FRB'lerin uzayda bir noktada her 10 saniyede bir yayılan radyo dalgası patlamaları olduğunu öne sürüyordu. Ne tür bir kozmik olayın veya cismin böyle bir şiddetli radyo dalgaları yayabileceği henüz gizemini korurken, bilim insanlarını buradaki bilinmeyeni çözmeye çok yaklaştıran bir gelişme olarak bu radyo patlamalarından biri üzerinden gerçek çıkış noktasını belirleme çalışmalarında muhtemel alan bir tabirle oldukça daraltıldı.
Yeni araştırmada incelenen patlama olan ayrıca bu son inceleme FRB 121102 tahminlere göre 3 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan cüce bir galaksinin içinden kaynak buluyor. Bilim insanlarına göre ilk bakışta FRB ışınmalarının doğası onların çok sayıda büyük yıldız ve nötron yıldızı içeren parlak büyük dev galaksilerde doğduklarına işaret etse de geçtiğimiz aylarda uzay ajanslarının sitelerinde çok sayıda yayımlanmış olan makaleler daha az yıldız içeren küçük boyutlu ancak çok yüksek bir hızda ve oranda yıldız üretmekte olan galakside bu konuda anlattığımız FRB'lerin oluşmuş olabileceğine işaret etti. Bu da FRB'lerin genç nötron yıldızları ile ilişkili olabileceğini gösteriyor. Kısaca hatırlatacak olursak nötron yıldızları bir yıldızın patlamasının devamında kalan materyalin kendi çekimiyle içine doğru çöktüğü zaman ortaya çıkan yüksek yoğunluklu objelerdir. Pulsarlar belgeselimizde de detaylıca bahsetmiştik bu konudan. İzlediğiniz görsel Gemini Observatory tarafından yayınlandı. FRB 121-102 patlamasının orijini olan galaksinin görünür halini görüyorsunuz. Analizi yapılan bu FRB 121102 radyo dalgasının ayrıca tekil bir özelliği var. Kendini tekrarlaması. Bu keşif ile birlikte radyo dalgalarının galaksimizde yakın bir kaynaktan geldiğine dair ortaya atılan teoriler çürümüş oldu. FRB 121102'nin kaynak cisminin ne olduğu da eldeki verilerle çözülmeye oldukça yakın gibi görünüyor. Sürekli olarak gerçekleşiyor olması bu kaynağın bir nötron yıldızı olduğuna işaret ediyor. Hızla dönen ve ışık atımları gerçekleştiren nötron yıldızlarına pulsar diyoruz. Biraz önce de bahsetmiştik. Ve pulsarlar bu etkiden dolayı göz kırpma hareketi gibi aç kapa görüntüsü oluştururlar. Işık atımı dünyaya doğru ilerlerken pulsar bir tabirle spine devam eder ve belli bir frekansa görüş alanımızda yok olur ve tekrar görünür. Bu anlattığımız radyo dalgaları derin uzayda yaşamın varlığına ilişkin keşif olmasa da bilim insanlarına göre bu konuda hiç beklenilmeyen kapılar açabilir. Şimdi ana konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Dış gezegen atmosferlerinde biyolojik imza aramak.
Teleskoplarla bile çok zor görülebilen küçük ve sönük bir ışık noktasından bu videoyu hazırladığımız zamanlarda bir tabirle çok zor bir şekilde olacak gibi görünüyor. Ancak Güneş sistemimizden çok uzak yıldızların etrafında dönen dünya benzeri veya kayalık bir gezegeni doğrudan fotoğraflayabildiğimizde EELT ve James Webb teleskopları ile çok yakında hayata geçirilirse bu konuda çok önemli ilerlemeler kaydedilecek. Bir tabirle bu imzaları bulabilmek için bilinen en iyi yöntem bu gezegenlerin atmosferlerinde ve yüzeylerinde biyoimzalar aramaktır. Pratikte fiziği bir örnekle düşünecek olursak, yazın sahillerde insanları bronzlaştıran güneş ışığı bunu yapabilmek için milyonlarca yıllık bir yolculuk gerçekleştirdi. Ancak solaryuma giderek de bronzlaşabilirsiniz. Bana göre fizik biliminin pratik faydalarına bir tabirle örnek verebiliriz solaryumu. Dünya yüzeyini kaplamış olan yaşam ile beraber var olan element ve bileşiklerden yansıyan güneş ışığı gezegenimiz için çok uzaklardan tespit edilebilecek bir biyolojik imza oluşturur. Dünya üzerindeki evler, insanlar ve birçok şey uzaydan görünemezler. Belki de dünyada hayat oluştuğundan beri dışarıdan bakan biri için görsel olarak neredeyse hiçbir şey değişmemiştir. Şimdi de bir senaryoyla uzayın derinliklerinden dünyaya bakalım ve buradaki hayatı uzaktan nasıl tespit edebileceğimizi bilim insanlarının kullandıkları tekniklerle bulmaya çalışalım. Burada özellikle belirtmek isterim. En çok kullanılan teknikleri anlatacağım. Tabii bunların dışında da kullanılan teknikler de var. Hayatın imzası oksijen. Bilinen yaşam oksijen üretiyor. Bir tabirle fotosentez oksijen üretir. Çok düşük olan oksijen seviyeleri jeolojik veya kimyasal süreçlerle üretilebilse de dünyadaki gibi %21 gibi yüksek bir oran bu türdeki gezegenleri ilginç kılmaya yeterli olabilir. Biyolojik anlamda oksijen aynı zamanda hayatın başka bir imzası olan metanla da üretilebilir. Ancak dünyamızla ilgili ilginç olan şey oksijenin metan ile birlikte var olmasıdır. Normal kimyasal reaksiyonlarda metanın oksijen tarafından tüketilmesi beklenilebilir. Bu durumda normal kimyasal süreçlerden bekleyebileceğimiz dengenin dışında atmosferde oksijen ve metanın bir arada bulunması da dünyamızda hayat olduğunun bir göstergesidir.
Biyolojik imzalarda aranılan başka bir unsur da ozon. Ozon da oksijen ile üretilir. Oksijen güneş ışığı ve üst atmosferle reaksiyona girer ve ozon üreterek ultraviyole ışınımını süzer. Ozonun dünyamız tarafından yansıtılan ışıkta çok güçlü bir imzası olduğu ortaya çıkıyor. Bu durumda ozon hayatın olası bir imzası olarak düşünülebilir. Eğer bir dış gezegende ozon varsa orada dikkate alınması gereken güçlü bir biyolojik imzadır. ESA yani Avrupa Uzay Ajansı bu şekilde söylüyor. Bir gezegenin soluk ışığından o gezegenin atmosferindeki gazları ve oranlarını araştırabilmek ve o gezegenin yüzeyindeki biyolojiyi de incelemek mümkün. Dünyamızdaki bitki örtüsü çok algılanabilir bir imza verir. Çünkü kızılötesi ışığı yansıtır. Bu ya da benzeri bir yöntemle dış gezegenin yüzeyindeki bakterisel düzeyde bir yaşam tespit etmek mümkün olabilir. Ancak günümüz teknolojisiyle biyolojik imzalarda kesin sonuç alınabilir demek doğru bir yaklaşım olmaz. Araştırmaların çok dikkatli yapılması gerekli. Bir örnek verecek olursak oksijenin gezegensel bir atmosferde biyolojik olmayan işlemlerle üretilebilmesi mümkün olabilir. Bilim insanları Mars atmosferinin yaklaşık %0,14 oksijen içerdiğini, bu oksijenin Mars atmosferindeki güneş ışığıyla reaksiyona giren karbondioksit ile biyolojik olmayan doğal süreçler sonucunda üretildiğini söylüyorlar. Ancak tabii ki bir gezegende oksijenin yüksek oranda bulunması bilim insanları için çok önemli. Biyolojik olmayan işlemlerle özellikle de sıvı suyun bulunduğu bir gezegende, bir atmosferde çok yüksek oksijen yoğunluğuna ulaşılması imkansız gibi. Gezegenimizin atmosferindeki %21 oranındaki oksijen seviyesi bir tabirle hayatın güçlü bir göstergesi. Bu durumda oksijen seviyesi çok düşük olan gezegenlerde metan bulunması ilkel düzeyde yaşamın oluşmasına elverişli olabilir. Metan, oksijensiz ortamlarda mikroorganizmalar tarafından üretilir. Ancak sorun metanın biyolojik olmayan süreçlerle de üretilebileceği ve günümüze kadar kesin bir bulgu elde edilememiş olması. İzlediğiniz görüntüdeki Satürn'ün uydusu Titan. Titan atmosferi yoğun bir biçimde metan barındırır. Uydular belgeselimizde de anlatmıştık. NASA bilim insanları buradaki metanın biyolojik tabanlı olmadığını, doğal süreçler sonucu oluştuğunu açıklamışlardı.
Bilim insanları gezegenlerin atmosferlerinde yaşam işaretleri olabilecek diğer gaz türlerini araştırmaya devam ediyorlar. Ancak bütün bilgileri verilere bağlamak, biyolojik imza saptamak tek başına hayatın bir kanıtı anlamına gelmemektedir. Bir gezegenin yüzeyinde su buharı veya sıvı suya dair kanıtlar varsa, eğer gezegenin sıcaklığı karmaşık karbon bileşiklerinin oluşumu için beklenen aralıkta ise ve eğer ömür boyu gerekli diğer gazlar da varsa, bu gezegende yaşam olasılığı daha fazla olabilir diye bir teori geliştirebiliriz. Bilim insanlarının buraya kadar anlattığımız gözlemler sonucunda elde ettikleri olasılıkları kısaca özetleyecek olursak, aranan canlıdan çıkan biyolojik imza saptanacak kadar büyük veya fazla olmayabilir. Yanlış şey aranıyor olabilir, belki de yaşam vardır. Ama bizim bilmediğimiz bir formdur. Evrende canlanmanın veya bilinç kazanmanın birçok yolu olabileceğini düşünüyoruz. Yaşam vardır ama yer altındadır. Atmosferi veya gezegenin yüzeyini değiştirecek kadar atık üretemezler. Belki de sadece hayat yoktur veya henüz başlamamıştır. Gezegen yaşanabilirdir ama yaşayanı yoktur. Dış gezegenlerde yaşam arayışında en çok kullanılan yöntemlerden bir diğeri de yıldızı ışığında biyolojik imza arama yöntemi. Bu arada belirtmek isterim, bu konuya ilgi duyan arkadaşlar videonun bu kısmındaki bilgilerin kaynağı Edinburgh Üniversitesi web sitesi Astrobiyoloji ders sunumları. Buradan geniş kaynaklara ulaşabilirsiniz. Bir ışık kaynağından çıkan ve bir prizma ile tayfına başka bir ifadeyle spektrumuna ayrıştırılan bir ışık demetinin tayfında bazı emilim çizgileri olmaktadır. Ancak bu işi yapmak çok zordur. İstenilen ışık yıldızın yüzeyinden çıkacak, gezegenin atmosferine girip çıkacak, oradan da buraya kadar gelecektir. Bu işi yapmak için bütün bunların olması gerekmektedir. Dış gezegenler bildiğiniz gibi çok uzaktır. İlginç olanları küçüktür ve yıldızlarına çok yakındır. Bilim insanlarının istediği ise sadece gezegenin atmosferinden geçip süzülerek gelen ışıktır. Bu imza yöntemine ilişkin kısaca yapılacak işlemleri de özetleyelim. Gezegen ve yıldızın birlikte spektrumu alınır. Daha sonra gezegenin yıldızın arkasına geçmesini bekleyip yıldızının ışığı alınır. Sonra da ilk tayf, bir tabirle albedosu ikinciden çıkarılır.
Bu videoda dünya dışı gezegenlerde biyolojik olarak yaşam olma ihtimallerinin bilim insanları açısından genel olarak nasıl araştırıldığını anlattık. İzlediğiniz için teşekkürler.